Baskı kurmaya çalışıyorsunuz? Ne bir dert ben anlamadım falan.
H D P Gençlik Meclisi üyesi İkram Doğan yirmi dokuz Haziran günü kendilerini MİT elemanı olarak tanıtan kişilerce kaçırıldığını belirtti.
Oğlum anlamamazlıktan falan gelme, sen her şeyi biliyorsun falan.
Kaçırılmayla ilgili yaşadıklarını anı anına anlattı.
Ee, bir sorular soruyorlar, ben bilmiyorum. Daha önce takip ediliyordum. Ee, kaç gün öncesinde zaten e, hissediyordum birilerinin beni takip ettiğini. Kadıköy H D P ilçe binasında orada e, kahvaltı yaptım. Arkadaşlar dışarı çıktık. O arkadaş işine gitti. Ben de e, Ataşehir'e gidecektim. Caminin yanına tam vardığımda dört kişi falan kollarımdan falan tuttular. Yani hemen arabaya aldılar. Başımı eğip falan. Küfürler ettiler falan. Hemen iki kişi geldiler beni e, başka bir araca hızlı bir şekilde beni indirip, dört kişilerdi falan.
Telefonunu ve cüzdanını aldıklarını belirten Doğan, kendisini gri renkli transporter tarzı bir araca bindirdiklerini söyledi. Doğan, kendisini kaçıranların sorguya çektiğini de kaydetti.
Beni indirip üstümü aradılar, tüm eşyamı aldılar. Neden alındığımı dahi bilmiyorum dedim. Dedi oğlum biz her şeyi biliyoruz falan, sen her gün takiptesin zaten. Evden kalktı, kalktığında gidip yattığın saati, buraya niçin geldiğini falan. Ben dedim H D P'ye giden bir çalışanım yani, H D P partiye gidip geliyorum.
H D P standlarında çalıştığı ana dair fotoğraflarının da gösterildiğini ve işkenceye maruz kaldığını belirtti.
Dedi oradan falan dosyalarım falan alınmışlar falan. Bir dosyalarım falan fotoğraflarım vardı normal standa çektiklerim, ağaçların.
Doğan, darp raporu alarak İ H D'ye başvurduğunu vurguladı. İ H D Eş Başkanı Avukat Eren Keskin de giderek artan işkence vakalarına ilişkin konuştu. A K P'nin derin devletle uzlaşmasıyla birlikte bin dokuz yüz doksanların politikalarına geri dönüldüğünü belirten Keskin, bu politikalardan kurtulmanın da tıpkı İstanbul seçimlerinde olduğu gibi her haksızlık ve hak ihlali karşısında yüksek sesle itirazları dile getirmekte olacağını belirtti. Ancak burada esas tartışılması gerekenin şiddetin meşrulaştırılması olduğunu kaydeden Keskin, şiddet devlet eliyle meşrulaştırılıyor. İşkence görüntüleri, yakalanan gerillalara yapılan işkenceler bizzat devlet eliyle sosyal medya hesaplarından topluma servis ediliyor. Bazı kesimlerde servis edilen bu görüntülerinin altına işkenceleri onaylayan yorumlar yazıyor dedi.